İki takımı da tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi mücadele ettiler bütün maç boyunca. Maçın sonuna kadar onlar da maçın içindeydi. Güzel bir maç oldu. Çekişmeli bir maç oldu. Yani derbiye de yakışır oldu. Sonunda kazandığımız için mutluyuz. Tabii ki birçok hata yaptık. Birçok <clears throat> yanlış yaptığımız şeyler oldu. Ve onların üzerine de çalışıp tekrar devam edeceğiz. Pazar günü çok kısa bir süre sonra tekrar maçımız var. O yüzden bu maçın üzerinde çok da duracak, çok da düşünecek de vaktimiz yok. O yüzden <clears throat> kazandığımız için mutluyuz. Yolumuza devam edeceğiz. Çayırova çok iyi bir organizasyon. Yani şu ana kadar gerçekten gördüğüm her şeyde çok iyi organize olmuş. Elinden geleni yapıyor. Herkes canla başla bu organizasyon için çalışıyor. Oyuncular için gerçekten bütün imkanlar sağlanıyor. Herkes dediğim gibi her şeyi öğrenip her şeyi çok düzgün yapmaya çalışıyor. Sonuçta Çayırova da bu ligde yeni bir takım ama iddialı bir takım. O yüzden hep beraber inşallah Çayırova'yı daha iyi yere getireceğiz. Hani <clears throat> organizasyonla, oynadığımız oyunla inşallah iyi yerlere geleceğiz. Hedef için şimdiden bir şey söylemek erken. Tabii ki lige çıkmak istiyoruz ama bugünden lige çıkacağız demek çok hayalcilik olur. Adım adım ilerliyoruz. Çünkü her hafta yeni bir maç oynuyoruz ve biz bundan sonrası için bizim için her maç final, her maç çok önemli. Sezon istediğimiz gibi giremedik. Ondan sonra toparladık. Tabii ki onun da yaraları var. O yüzden de bizim için her maç final. Her maç bizim için ayrı bir hikaye. Adım adım ilerleyeceğiz. İlk hedefimiz playoff'a girebileceğimiz en yukarıdan girebilmek. Mümkün mertebe yukarıdan girip ev sahibi avantajı alabildiğimiz kadar alabilmek. Ondan sonrası için de playoff'ta adım adım ileriye gitmeye çalışacağız. Çok güzel bir ortam var. Herkes birbiriyle çok uyum içerisinde. Herkes gerçekten söylediğin gibi güzel bir aile ortamı içerisinde. Hani staffından oyuncusuna, malzemecisine, masörüne herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Zaten böyle olduğu zaman bir şey ortaya geliyor. Tabii ki takım kurmak kimya işi. Sonuçta buraya bir oyuncuları, bazı oyuncuları iyi umutlarla getiriyorsun. Her zaman da olmayabiliyor. Yani geçen sene çok iyi sezon geçiren bir oyuncu buradaki kimyada bazen bazı şeyler uymayabiliyor. Bu basketbolun içinde olan bir şey. Ama biz geç de olsa biraz daha bir kimyaya oturttuk gibi. Tabii ki hala çok eksiğimiz de var. Hani oyun olarak geliştirmemiz gereken çok şey de var. Adım adım playoff'a doğru inşallah onları da toparlayacağız.